Onur kanka, ben burada ağaç oldum artık. Şu alışveriş yapıp eve gitme vakti değil mi? Bak telefondan artık yemek sepetinden her yeri sipariş ettim. Hiçbir yerde yemek kalmamış. Yemeklerin hepsi kapanmış. Restorancılar çalışmıyor. Artık kısa mesafede çalışıyorlar galiba. Yani demem o ki bunlar galiba kısa saatte çalışıyorlar. Şuradaki marketten gidip bir şeyler alalım bence, ne diyorsun?
Nasıl yani kısa mesafe derken? Şimdi anladım. Bu yemekçiler artık burada çalışmıyor galiba. Dükkanı ya bize bıraktılar ya da buradan gittiler ya da kovdular buradan.
Aynen dediğim gibi. Şimdi biz yemeğimizi alalım hadi artık. Bak acıkıyorum ben, acıktım şu anda, çok açım, karnım aç. Evimize gidelim, televizyon izleyelim, bir şeyler yapalım.
Tamam tamam sen merak etme. Şimdi hemen alışverişimizi yapalım. Gel içeriye.
Hadi ben giriyorum, peşimden gel.
Tamam çıkarttım arabayı. Şimdi ne seçelim buradan? Hemen şimdi buradan. O güzel yere geldik. Burada hiç kimse yok. Ne alıyorsun oradan? Ha burada meyve suları var. Burada kola var. Dur lan arabamız birine bağlandı.
Lan, lan oğlum arabayı bırak. Arabayı bıraksana abisi. Kurtar beni, kurtar.
Şimdi ne seçelim? Hip hopçı kanka sen hemen güzel şeyler buluyorsun. Sen almışsın bile. Elma almış, pizza almış, muz almış.
Benim bunlar diyet ve öğlen yemeği akşama kadar ben bunlarla idare edeceğim.
Sen bunlarla mı idare edeceksin?
Evet evet.
Oğlum bu adam nasıl diyeti var ben anlamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Dur ben de şuradan bir tane pizza alayım bir tane. Şu pizzamız yeşil elma, kırmızı elma. Başka ne var burada? Bu galiba çikolata, al bundan. Bundan da bir tane al.
Dur lan, onlardan alma.
Niye onlardan almıyormuşum?
Çünkü ben diyetteyim.
Dur bakayım sana bir ne almışsın? La oğlum diyetteyim diyorsun. Gitmişsin dondurma almışsın, çikolatanı almışsın, her şeyini almışsın. Bu ne?
Sus. Bana karışma. Benim diyetim sporcu diyeti.
Kafa biraz karıştı arkadaşlar. Şimdi ben bu hip hopçıya hiç güvenmiyorum zaten. Şu dondurmalardan bir tane de ben alayım. Canım çekti lan. Ver bakayım şundan bir tane. Bir tane de cips alayım kendime. Aha. Burada süt var. Belki hip hopçıya sonra sürpriz yaparız. O sütle beslendiği için şimdi.
Arkamdan konuşma, duyuyorum duyuyorum. Dalga geçme benimle sakın.
Ya arkadaş sen de bir sakin ol.
Hadi lan arabaya geç geliyoruz, hadi gel. Bak ben aldım torbamı gidiyorum.
Tamam bekle geliyorum ben de.
Bunları bagaja indiriyorum kanka.
İndir ve bagaja, sonra da ben indireceğim hepsini.
Tamamdır, ben bagajı yerleştirdim. Her şey hazır, gidebiliriz artık.
Tamam hadi artık gitme vakti.
Beni delirtme, beni bekletme, benim uykum geliyor.
Tamam arabaya bin, arabayı çalıştır hadi bakayım.
Gel Allah, bekleme orada.
Hadi gidek. Bizi evimize götür.
Benim canımı hep sıkıyorsun moruk ya.
Lan oğlum senin canını niye sıkıyor zaten, senin saçlarından tipinden belli canı sıkın oldu. Arabayı garaja sokacağız, dur dur nereye gidiyorsun?
Garaj nerede, hangisi? Sağda sağda.
Tamam arabayı içeri sok şimdi hip hopçı, sok sok.
Aha geldik.
Tamam gel içeri girek buradan. Aç kapıyı, gir içeriye. Aha.
Onur kanka sen bu evin üst katına çıkarken kontrol etmiş miydin hiç? Sanki ben bir sesler duyuyorum bu evde. Garip bir sesler duyuyorum, bak uykum da geldi zaten.
Bu evde niye sesler geliyor bilmiyorum. Bence bir üst katı kontrol etmemiz lazım. İlk önce üst kata kim gider, sen mi ben mi?
Ben de üst kata çıkıyorum kanka. Hadi gel bir bakalım. Önce ben gideyim sonra sen gel. Ben çıkıyorum. Burada bir şey görüyorum. Burada bir şey görüyorum. Benim saçlarımın önünden mi görüyorum yoksa benim saçlarım önümde diye mi göremiyorum? Burada bir şey var küçük, bana bakıyor. Korkmaya başlıyorum. Geliyorum geliyorum. Geliyorum ben geliyorum geliyorum. Kaçıyorum ya. Yukarıda bir şey var yukarıda. İnanmıyorsan kendin bak. Bir de bana kızıyor burada.
Bak kafayı yemek üzereyim. Şu anda bu sesler nereden geliyor bilmiyorum. Sesler değişti. Burada gerçekten bir şeyler oluyor. Aynen iyi yaptı fener tutmakla. Hemen gel sen de bir yukarı çık bakalım, hemen gel. Bu kim burada? Bu ne yapıyor burada? Burada ben bir şey görüyorum. Sen de görüyor musun?
Bak. Bu kim bu? Bu ne arıyor? Bizim eve nasıl girdi bu? Bu küçük hırsız mı? Bu kim bu ne? Ne işi var? Bizde ne işi var burada? Onur ben kafayı yiyorum kanka. Ben kafayı yiyorum, ben kafayı yiyorum.
Niye lan, ne oldu ne oldu? Bu küçük dostumuz bence bize bir şey yapmaz. Gel, gidip bence bir onun yanına soru soralım.
Fener tutuyorum. Sen mi gidersin ben mi giderim?
Bence ben bir gidip bakayım.
O ses de neydi? Banyodan ses geldi Onur kanka.
Eh. Ne sesi geldi lan arkamızda?
İçeri sakın gelmeyin. İçeri gelirseniz sizin beyninizi burada deşeceğim. Sakın buradan gelmeyin. Gidin buradan gidin. Gidin buradan dedim size.
Bence şu arkadaki küçük dostumuza bakalım.
Bence de kanka zararsıza görüyor zaten, gel benimle. Koltuğu tıklatıyorum. Hipapçı kanka. Aha zıpladı. Bence ona bir gidip bakalım.
Hadi gel artık gidelim.
Merhaba.
Aha, bizle konuşuyor kanka.
Vallahi kanka bize bu galiba arkadaş olmak istiyor, bir soralım ona.
Sen kimsin? Sen ne istiyorsun bizden?
Ben sizinle arkadaş olmak istiyorum. Burada kayboldum.
Biz arkadaş olmak istiyormuş. Peki sen neden kayboldun?
Benim FNAF ailem vardı. Beni terk etti.
Onur bence bu kıza güvenmemeliyiz kanka. Benim için de çok kötü şeyler oluyor.
Ne gibi şeyler oluyor?
Endişe etmeyin.
Aha.
Aşağı inelim. Size kameradan bir şey göstereceğim.
Hadi gel kanka aşağı inelim. Fener tutuyorum ben aşağı iniyorum.
Ben de geliyorum.
Hadi sizi götüreyim. Bu taraftan.
Kamera odasına mı gidelim, buradan bakalım.
Buradan bakalım.
Onur ilk önce ben bakacağım kameraya. Zaten saçlarımdan göremiyorum şu anda. Bir bakacağım bakalım ne var ne yok. Bence sen sakın kameraya bakma kanka. Burada çok kötü şeyler oluyor.
Ne oluyor orada? Korkuyorum bak, korkuyorum.
O kameralar çok tehlikeli. Bakmayın sakın kameralara.
Sakın kamerayı eline alma. Sakın alma kamerayı.
Eh. Niye lan, niye almayayım? Ne oldu, ne oldu?
Kamerayı eline aldığın zaman kendin görürsün. Eline al da ben karışmıyorum, benden günah gitti.
Siz kameralara bakıyorsunuz demek he? Burada size sürpriz yaptım. Ben FNAF, Freddy, benim arkadaşlarım burada. Öbür kameraları sakın çevirmeyin. Onları çevirdiğiniz zaman sizi öldürecekler. Sizi de çekler. Burada kaçış ve çıkış yok.
Sakın öbür kameralara bakmayın. Kafayı yersiniz yoksa. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Onur moruk, sakın kameraları değiştirme.
Hayır lan, değiştireceğim, merak ettim. Hadi kameraları değiştirmeye devam ediyorum gençler. Aha, burada ne yapıyorsun burada? Bizi arıyor manyak.
Evet, sizi arıyorum. Her yerde arıyorum. Her katta aradım lan. Sizi bulamıyorum. Bak her yeri dağıtıyorum, gel buraya. Seni yakalarsam zaten gözümün önü zor görüyor. Şapka var kafamda. Seni yakalarsam burada harcayacağım. Nereye gittiğini bilmiyorum ama üst kata bir alt kata bir sağ sola gideceğim. Her yere geleceğim. Merak etme, biraz sonra seninle karşılaşacağız.
Onur kanka, ben sana kameralara bakma demedim mi?
Aha, Fred'in kendisi burada ne yapıyor?
Bu evdeki çekici görüyor musun? Seni yakaladığım an burada senin çıkışın yok. Şimdi seni bulamıyoruz arkadaşlarımla. Ama seni bulursak her yerden sizi çıkartmayacağız. Bu eve sakın bir daha adım atmayın. Bu eve adım attığından ölüm göz gelmiştir demektir. Biraz sonra zaten sizi bulacağız. Kameraları değiştirip sakın bir daha bizi rahatsız etmeyiniz.
Kapat kamerayı, kapat kafayı psikopat. Aha, bu ne yapıyor burada? Ulan sen ne yapıyorsun? Kamera değiştikçe adamların yerleri değişiyor abi. Biz nereye geldik? Nasıl bir eve geldik?
Şimdi sizi yakalayacağım. Her yere kazıyorum baksana. Buraya kaz kaz bitmiyor. Lan nereye gittiniz? Sen şimdi bir daha kameraya geçtiğin zaman senin artık mezar günün gelecek. Senin ruhuna El Fatiha kimse okumayacak. Ama kaçamazsınız, merak etme, benden kaçışınız yok. Hiçbir yere gidemeyeceksiniz. Sakın bir sonraki kamera geçeyim deme, yoksa senin beyninde civcivler uçuşacak.
Bu oda boş. Vallahi çok korkuyorum arkadaşlar. Burası da boş. Tuvalette kimse yok.
Onur kanka, benim gördüğüm sen görüyor musun? Ben yanlış mı görüyorum yoksa bu adam hala bizi aramaya çalışıyor. Tüm evi dağıtmış. Şu hale bak, şuraya bak.
Ne sandın lan? Artık kapının önüne gelmek üzereyim. Bir kamera daha değiş, hepimiz dışarı çıkacağız. Evet, dediğim gibi dışarı çıkacağız. Biraz sonra seninle hesaplaşacağız. Demek sen kamerayı değiştirirsin ha. Senin evini esir aldık. Hiçbir yere gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin. Kaçamazsın. Kaçışın yok, kaçışın yok. Gidersen de seni kovalayacağız.
Ulan vallahi ben korkmaya başladım arkadaşlar. Kamerayı bir daha değiştireceğim, beni öldüreceğini söyledi.
Biz aşağı doğru geliyoruz. Demek sen kamerayı değiştirirsin ha? Geliyoruz geliyoruz, bekle sen.
Sakın basma lan Onur, sakın basma kanka.
Niye?
Sana basma diyorum ulan.
Basacağım.
Ulan sana basma diyorum.
Aha, üçü de kapıda bekliyor. Artık gençler hiçbir şey yapacak hiçbir şey yok.
Hadi lan hadi, kapıyı çalıyoruz bak, dışarı çıkacağız. Kamerayı bir tık daha değiştirsen gideceksin. Artık senin sonun geldi. Bak ben elimde kürek var. Ben senin mezarını kazacağım. Aha, elinde elinde çekiç olan arkadaşım da senin kafanı vuracak. Birazdan dışarı çıkacağız hele.
Biz şimdi dışarı çıkıyoruz. Sana kamera değiştirme demedik mi? Geliyorsan geldik hele. Ee hadi bakalım nereye kaçıyorsunuz lan? Hadi hazırlanın mezarınızı kazmaya, kazırmaya.
Biz masumuz. Biz hiçbir şey yapmadık. Sakın bizi yakalamayın. Bak şurada arabam var, basar giderim he. Sakın peşimizden gelmeye çalışmayın. Biz kaçarsak siz nasıl kovalayacaksınız?
Susun lan, kesin sesinizi. Siz gelip buraya demek kameralarla oyun oynuyorsunuz ha. FNAF ailesiniz bak, sizin korkunuz yok mu hiç? Biz burada kafa yedik artık. Katil olduk her yerde. Bak bir adım atıyorum bir adım geri gidiyor.
Aha gelme. Sakın dur vurma.
Onur. Kanka yapacak hiçbir şey yok artık.
Hey durun, onlara zarar vermeyin.
Niye zarar vermeyelim? Bunlar buraya geldi. Kameralarla oynadı. Bilmiyor musun FNAF ailesi buna çok sinirleniyor. Her zaman her türlü her şekilde ölüm gününü kazıyorlar ama farkında değiller.
Onlar kuralları bilmiyordu, kendi evleri.
Bizim küçük kızımıza dua edin ki sizin canınızı kurtardı. Az kaldı sizin mezarınızı kazacaktık. Şansınız yaver gitti arkadaşlar. Siz biraz sonra az önce gelen arkadaşlar arabayı bence alın buradan gidin. Biraz daha burada kalırsanız yoksa ölüm yolculuğunuzu hazırlayacağız.
Bizi bağışladığınız için teşekkür ederiz FNAF ailesi. Her şey için sağ olun. Bir daha gelip kameralarla asla oynamayacağız. Bu tür hatalara düştüğümüz için bizi affedin.
Tamamdır, sizi affettik evlat. Artık yolunuza bakabilirsiniz.
Bizi affettiğiniz için teşekkür ederiz FNAF ailesi. Biz şimdi yolumuza gideceğiz. Burada size vedalaşıyoruz. Hadi görüşürüz.